Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yola çıktım ve Maltere'ye doğru bir yolculuk yapıyorum. Maltere'de bir işim var, bir sözleşme imzalamam gerekiyor. Onun haricinde bir de Yüksel'in Maltere'ye geldiğini öğrendim. Şöyle bir arayalım. Şimdi size sesi gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. İnşallah gelir diye düşünüyorum. Alo.
Alo. Efendim,
Yüksel Bey, nasılsınız efendim?
teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Vallahi bizler de iyiyiz ya. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Vallahi iyiyiz. Sen neredesin şu an?
Ben şu an Maltere'ye doğru geliyorum. Yaklaşık bir 15 dakikalık bir yolum var.
Ha, çayı koyayım mı?
Goy goy.
Koyayım, iyi. Yani hızlı gelmişsin ya. Ben daha geç.
Ya şeye dün yük getirdiydim ben de. Bir arabanın içinde mecbur kaldım. Şey sıkıntı çıktı Renault'ta. 0 kilometre araçta sıkıntı çıkıyor.
Anladım.
Gelince konuşuruz zaten.
Allah Allah. Olur öyle şeyler. Garantiden şey yaparlar ya.
Ya sıkıntı bırakacağım zaten Renault'u gibi herhalde ya.
Allah Allah.
Bir sıkıntı oldu. Huylandım arabadan iyice. Neyse bunu gelince konuşuruz da.
Ha, şey diyeceğim.
Öyle işte. Biz daha öncesinde
Sen net kaç dakikaya geliyorsun?
ben yaklaşık 10-15 dakikaya gelirim işte. Yoldayım, geliyorum 96 kilometresi falan.
Aa, 15 dakika. Biraz daha şey gel.
Ne?
Ağır ağır gel. Ağır gel ağır.
Tamam. <laughs> Tamam, ne yapıyor?
Ne olur ne olmaz.
Hayırdır?
Yo, şey evde misafirim var da özel misafirim.
Ha, anladım. Anladım.
Onunla bir şey yapayım, ödemeyi yaptık yani onunla bir uğraşayım ben.
Tamam.
Tamam sen ağır ağır gel.
Tamam, ben ağır ağır geliyorum. <laughs>
Tamam mı?
Tamam tamam. <laughs> İyi hadi görüşürüz.
Tamam. Haydi görüşürüz. Geliyorum hayatım.
Evet, ilginç bir insan. Hiç yabancılamıyor. <laughs> Sen neredesin? <laughs> Daha öncesinde WhatsApp'tan mesajlaştık biz kendisiyle. Bir de dedim hani videoda konuşalım. Tamamdır. O abi o nasıl bir egzoz dayı? Doç'un o nasıl bir egzoz ya? Sağır etti bizi. Ağır ağır gel diyor bir de utanmadan. Allah Allah. Şöyle köşede durayım arkadaşlar ben. Direksiyon kameramızı koyayım. Direksiyon kameramızı açayım. Direksiyon kamerasıyla gidelim. Şöyle bir duralım hemen hızlıca. Dörtlerimizi yakalım. Evet, direksiyon kameramızı koyduk. Şu anda direksiyonumuzu sorunsuz bir şekilde çektiğini umuyorum. Tabii şu omzumu da çekmiş geçenkinde ama bunda da inşallah sorunsuz çekerdik. El frenimizi indirelim ve yolculuğa başlayalım. Şimdi Yüksel'in olayına geldiğimiz zaman Yüksel zaten Maltere'de bir tane evi vardı. Benim de ilk zamanlar bu İtopya'da ilk zamanlar benim de oralarda bir şey vardı, böyle ev gibi bir şey. Ev gibi bir şey yani, evim değil de ev gibi bir şey. Böyle Eskiden bizimkilerin kalmış olan bir ev gibi bir şey vardı. Onun hacizlik bir şeyler oldu. Ev gitti, bana bir şey kalmadı ondan. Hani bizim de orada bir mevkimiz, bir yerimiz vardı. Dursaydı şu an belki de ben de Maltepe'de yaşıyor olurdum halen. Ama durmadığı için mecburen öyle olmadı. Ben de işte kendime bir şey kurdum, bir yuva kurdum. Allah'a çok şükür şu anda bu durumdayız. Evlenmedik, daha evleneceğiz İnşallah bir gün. Haberini aldım işte, Yüksel de gelmiş, WhatsApp'tan yazdım. Neredesin? İşte Maltepe'deyim. Dedim birazdan geleceğim. Hem video da çekeceğim, vlog çekeceğim yolda gelirken. Seni ararım. Orada daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz dedim. Tamam abi dedi, bekliyorum dedi. Ben de tamam dedim. O şekilde işi hallettik. Bu arada birazcık sıkıntı var benim video kaydında. Onu söylemek istiyorum. Çok ufak hafifçe bir problem varmış gibi geliyor. Onu söylemiş olayım. Şöyle birazcık da şeyi kısayım. Tamamdır. Olay o yani. Buraya geldi işte. Gelip gidiyor zaten. Hem buraya geliyor hem Türkiye'ye, İstanbul'a gidiyor falan. O şekilde birazcık aşağı yukarı oynuyor. <clears throat> Biz de bir yanına gidelim bakalım. Şimdi kalabilirsek kalırız. Kalamazsak böyle yanında çayını falan içeriz. Olmadı döneriz evimize. Bakalım bir şeyler ayarlarız, bilmiyorum. Güzel oldu ya, özlediydim kendisini. Hem görmüş olacağım böylelikle de. Bakalım gidelim. Birazcık yavaş gidelim. Ağır ağır gel diyor. Çay suyu koyayım diyor. <laughs> Öyle ilginç bir olay. Evet, Sıfırdan Hayat'ın 134. bölümündeyiz artık. 134, koskoca 134 bölümlük bir seri. Bundan ilk zaten 4. mü 5. mi ne videosunda Yüksel 6 idi 6. 6. videosunda da Yüksel muhabbeti vardı. Yüksel'den ben o Mercedes'in tamponunu falan almıştım. O Yüksel zaten bu. Ah be. Şimdi kendimiz Renault'ta gidiyoruz. Ha evet, Renault'un dedim az önce, hani sıkıntı çıktı ya. Ya araçta arıza çıktı arkadaşlar. Araç çalışmıyor. Kontağına basıyorum, çalışmıyor. Hiçbir göstergeleri falan ışık gelmiyor falan. Şey kesmiş. Kablo yanmış arabanın içinde. Nasıl yandı onu da bilmiyorum ben. Mercedes'le iletişime geçtik. Mercedes diyorum. Renault'la iletişime geçtik. Mercedes nereden çıktı? İmkansız abi dedi. Yani şeye, sentere götürünce baktıracağım artık şehre. Yani imkansız abi öyle bir şey. Belki yanlış bir bağlantı olmuştur bir yerisinde falan. Arabayı yaptırdım mı söktürdüm mü dedim. Şunu dedim ben adama. Ben arabayı aldım. Garaja soktum. Çıkardım, bir yük götürdüm. Getirdim, tekrar garaja soktum. Daha yeni aldım. Daha bir tane daha yük götürdüm. Yani ikinci yükünü götürdü. Arıza yaptı araba dedim. İmkansız dedi. Yani abi bu araçta böyle bir şey olması imkansız. 0 kilometre 2020 2021 Evolution bir kasa bir araç dedi. Yani yenilenmiş bir kasa ama sıkıntı olması imkansız dedi. Hani büyük bir sıkıntı varsa hallederiz dediler. Ha, büyük ihtimal arkadaşlar arabayı Galiba Renault'u bırakacağım herhalde. Bilmiyorum. Yani böyle bir sorun çıktıysa ben bu arabayı güvenemem. Bugün yani elektronik arızasının ya şey bayağı kablo yanmış ya. Bayağı bayağı yanmış kablo. Adam dedi ki abi dedi bu kablosu yanmış bunun. İyi bir şey olmamış sana falan. Allah korudu yani ne bileyim araba oradan yansa da yanardı. Komple. Yanabilir, neden yanmasın? Hiç anlamazsın ki bunu. Direkt ben yanar. Şimdi ben şöyle buradan gideceğim. Sonra Maltere'ye döneceğim de bu yol nasıldı ya? Ben yolu unuttum. Burası biraz karışık. Ben tekrar döneceğim. Maltere'nin North şehrin içerisine gireceğim. Böyle bir dönelim. Arkadan direkt onun oraya gideceğim de ben. O yüzden. Ben evinin nerede olduğunu da biliyorum. Size de göstereceğim şimdi nerede olduğunu Yüksel'in evinin. İşte merak edenler falan var abi. Yüksel abiyle küstünüz mü? Yüksel abiyle konu alakası yok arkadaşlar. Gördünüz zaten telefonla da konuştuk. Biz arka planda konuşuyoruz. Bir şeyler yapamıyoruz çünkü uygun zamanımız yok ve oynayabilecek olduğumuz uygun oyunlarımız yok beraber bir şeyler yapmak için. Onun için hep böyle ayrıyız. Yani başka bir anlamı yok yani şu anki durumumuzun bizim. Kimse yanlış anlamasın. Öyle bir şey yok zaten. Olması da imkansız, saçma gelir. Ben yanlış geldim biliyorsunuz değil mi? Ben biraz fazla döndüm yollarda. Neyse. Ben bir gerideki yoldan alt yola girecektim. Şu üstten gidecektim. Unuttum, yanlış oldu. Böyle dönelim tekrar. Çünkü ileriden otobandan gitsem şehir içine gireceğim. Dur kalk dur kalk dur kalk. O biraz sıkıntı olacak. Ondan dolayı birazcık sıkıntı olabilirdi. Ki ben aynen bir gerideki kavşaktan girseydim şu an şehir içine bağlanmış olacaktım ama yanlış girdiğim için durumlar bu. Bir de tıraş falan oldum, saçım falan kestirdim. Orada arabayı bakarlarken onlar. Amcamla konuştum işte. Amca dedim, Renault'ta dedim sıkıntı çıktı. Bak bu araba yanıyormuş az daha dedim. Hadi ya falan dedi. Ben dedim MP5 var mı sıfır dedim. MP5 yok dedi. Hani getirebilir misiniz? Piyasada yok dedi araba dedi. Pandemiden dolayı aracı üretemiyorlarmış. Biraz sıkıntı falan derken. Gelirse işte bir MP5, olmazsa farklı bir araba bakacağım. Kafamda yine DAF var. Yani benim sıfır bir DAF alasım var açıkçası yeniden. Bilmiyorum. Belki MAN alabilirim. MAN hiç kullanmadık. Bir de MAN alıp MAN'la da gezebiliriz bilmiyorum. MAN'ın eski kasasını kullandık gerçi de. Yeni kasa hiç MAN kullanmadım.
MAN'ın da F-Line 3 kasası yok piyasada. Onu bulamıyoruz. Ya araç sıkıntısı çekiyoruz arkadaş. Pandemi sıkıntısından dolayı araç sorunu çekiyorum. Bilmiyorum, bakacağım inşallah bir şeye karar verebilirsek arabayı değiştirmeyi düşünüyorum. Eğer büyütülecek bir sorun değilse de Renault'la da devam ederiz. Tam emin değilim. Of, Audi'ye bak be. Nasip olur mu be? Nasip olur mu diyorum. Para var şey gibi ama ben işime sinecek bir araba bulamıyorum. Bir şey bulamadığım için böyle sorunlar yaşıyorum. Keşke bulabilsem. Bulamadığım için böyle problemler yaşıyorum. Videonun en başında sesle alakalı bir problem yaşamış olabiliriz arkadaşlar. Mesela şeyle, nasıl diyeyim size? Oyunun sesi birazcık fazla gelmiş olabilir sizlere. O da oradaki sesle alakalı, onu birazcık kıstım. Şu an daha iyidir diye düşünüyorum. Otomatik vites arabada devamlı elim viteste. Araba otomatik vites zaten gidiyor. Devamlı vitesi okşuyorum burada. Şöyle yine. Neyse. Bu kanalın içeriği değildi bu. Kanalın içeriği değil. O başka kanalın içeriği. Bir de şuradaki molozları sonunda kaldırdılar ya. Ona da var ya. Allah'a çok şükür ya. Bizi kurtardılar şu dertten. Harbi harbi. Biliyorsunuz yol kapalıydı burada. Şurası uçuyordu falan. Molozlar falan vardı yolda. O yol açıldı, kapandı. Kapan diyorum, açıldı. Şimdi rahat rahat gidebiliyoruz. Öyle de bir sorunumuz vardı. Maltere'nin içindeyiz. Arka taraftan girdik Maltere'nin içerisine. Şimdi yukarıya çıkacağız. Bu şekilde bir duralım. Ben yukarı çıkacağız. Yoldan. Pandemi buralarda o kadar çok yok ya. İnsanlar rahat. Dönemedim ya. İnsanlar burada birazcık rahatlar. Rahat rahat dolaşıyorlar. Pandemi buraya uğramadı ya. Gerçi vardır da hani şeyde yok. Biz tırcı yani adamız. Şoför adamız. Gerçi ben otobüste ben bayağı sıkıntıdayım ya. Tır o yüzden birazcık daha güvenli. Tırda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Otobüs öyle değil.
Şuradan dönüyoruz. Arkadaşlar sesler için kusura bakmayın. O gelen ses Mercedes'ten kaynaklı olayı. Yani biliyorsunuz araçları çıkarıp yerine koyduğum zaman kilometreleri falan bozuluyor. O yüzden bu otobüs sesini falan mecburen durdurmak zorundayım onun içerisinde. Yani sorun yani bilmiyorum. Sıkıntı olmaz ya sanırsam. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle dönelim. Mesela bu sesin gelmemesi lazım mantıken değil mi? Ama geliyor işte. Seslerin olmaması gerek. Böyle yukarıya doğru çık. Allah! Ne oldu lan ona? <laughs> Şöyle döneceğiz buradan da. Böyle kontrol edelim. Yüksel'in acaba tır evde mi yoksa şoföründe mi? Onu da bilmiyorum. Ha evde değil, tamam. Şoföründedir herhalde. Ya şu tıs tıs otobüs kullanıyorum sanki. Kafayı yersin. Bak yine. <laughs> Lan beni sal. <laughs> Aha gidemedim. Ne oldu? Lan ne oluyor? Niye takıldı? Aha. Oyun bozuk ya. Yemin ediyorum bu oyun bozuk. Neyse arkadaşlar. Yüksel'in evi burası. Ben şimdi buraya bir şekilde konuşurum onunla. Tırı bir yere çekeriz. Gelir zaten. Evet, videomuzu burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yüksel'e de teşekkürler videoya katkı sunduğu için. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video bitti. Bay bay.